Hocam rüyamızda 10 litre su içersek oruç bozulur mu?
Ha? Bunu ciddi ciddi sormuyorsun değil mi? Bozulmaz evladım, niye bozulsun?
Hocam futbolda faul yaparsak orucumuz bozulur mu?
Hmm.
Hocam 2 tavuk kanat biraz soğuk baklava ayran, çiğ köfte, yoğurt yedim ve sonra hatırladım orucum bozulur mu?
Oha ya!
Hocam nükleer füze yesek orucumuz bozulur mu?
Hey Allah'ım. Yok evladım, tabii ki bozulmaz.
Hocam rüyamda nenemi yesem orucum bozulur mu?
Elbette bozulmaz evlat. Olur mu öyle şey?
Hocam oynatma listemi silersem orucum bozulur mu?
Hmm.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Hocam parfüm sıkarsak orucumuz bozulur mu?
Ne alakası var lan?
Hocam annemizden sopa yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulmaz.
Hocam tuvalete gidersek orucumuz bozulur mu?
Ne salak salak sorular
Basri hocam yemek yersek orucumuz bozulur mu?
Yok evladım, tabii ki bozulmaz.
Hocam orucu unutup 6 litre su 5 tane kebap 7 tane ayran 2 tane de künefe gömdüm orucum bozulur mu?
Ya sabır.